Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak çiçeği dolması yaptım. Bu kabaklar kendi yetiştirmiş olduğum kabakların çiçekleri. Sonbahar geldi. Artık çiçekler kabağa durmayacağından, dursa da e, oluşamayacağından e, bugün bahçedeki kabakların çiçeklerini topladım ve yapmış olduğum aşamaları da videoya kaydettim. Gelin birlikte izleyelim. Ama izlemeden önce ufak bir ayrıntı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzledikten sonra beğenmeyi de ihmal etmeyiniz. Ve de video çektiğim zaman size hemen bildirimlerin gelmesi için zile basmayı unutmayın. Gelin şimdi beraberce aşamaları izleyelim. Şimdi arkadaşlar artık sonbahardayız. Bu kabak çiçeklerinin artık kabağa dönüşme ihtimali yok. Ben şöyle kesiyorum ve bu kabak çiçeklerini topluyorum. Traktörlerde toprakları sürüyor bu mevsimde. Çiçekler de ne kadar güzel, bakar mısınız? Turuncu turuncu. Başka bir kabak çiçeği daha, güzelliğini göstermek istiyorum size. Turuncu sarı arası bir rengi var. Çok tatlı. Bahçeden toplamış olduğum kabak çiçeklerini yıkayacağım. Benim kabaklarımda ilaç yok biliyorsunuz, zehir yok. Hiçbir vitamin, e, gübre falan da kullanmadım. Ama yine de dışarıdaki herhangi bir e, toza, mikroba karşı suya biraz sirke damlatacağım. Sirkeli suda kabaklarımı tek tek içlerini açarak yıkayacağım. Ve bu saplarını da kesiyorum.
Evet arkadaşlar, yıkama işlemimiz bitti. Şu kenarlarında taç dalları da oluyor. Ee, bir bitki onlarda uzantılar. Onları da alalım. Temiz olsun. Bir de toplarken dikkat etmemiz gereken önemli bir husus da çiçeğin altında kabak bitmiyor olması lazım. Eğer kabağı durmuşsa çiçek, o çiçek acı olur, onu almayın. Ben öyle gördüm birkaç tane tarlada, almadım. Direkt çiçek daha henüz kabağa başlamamış çiçekleri topluyoruz. Şimdi içini hazırlamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar, kabak çiçekleri narin olduğundan içini önceden pişireceğim, e, dolmanın. Biraz yağ koydum, iki üç yemek kaşığı. Şimdi soğanları kavuracağım. Bir de ben e, soğanlarına tuz atıyorum arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor gibi geliyor. Kavrulmanın başında bir tatlı kaşığı silme tuzumuzu atıyorum. Tuz soğanlı olsun istedim. Daha sonra yarım çay kaşığı da e, diğer kalan içe atabiliriz tuzu. Soğanlar biraz yumuşadı ve bir yemek kaşığı salçamızı ilave ettik. Bir su bardağı yıkamış olduğumuz pirinçleri ilave ediyoruz. Ben biraz sulu bıraktım arkadaşlar. Çünkü birazdan kapattıktan sonra e, kapağını yani hem ocağı kapattıktan sonra hem kapağını kapattıktan sonra on beş dakika demlendireceğim. Biraz pirinçler pişsin, şişsin. E, kabakları daha fazla, kabak çiçeklerini daha fazla pişirmemek adına biraz o pişme işini e, yarım yamalak e, burada halletmeye çalışacağım ki kabak çiçeklerimiz pişerken zarar görmesin. Yine zarar görmesin diye tencerede değil fırında yapmak istiyorum. Fırın yemeklerini daha çok seviyorum. Fırının daha fazla lezzet verdiğini düşünüyorum. beş dakika kavurdum arkadaşlar. Şimdi hem ocağın altını kapatıyorum hem de kapağını kapatıyorum. on beş dakika demlensin. Şimdi arkadaşlar içimiz demlendi. Dolma içimiz. Ee, ben biraz maydanoz doğradım. Maydanoz koyacağım içine. Sizler dereotu da koyabilirsiniz. Ben dereotu koyarsam eğer e, midem çok ağrır ya da bu dolmadan yememem lazım. O yüzden dereotu koymuyorum.
Burada bir çay kaşığı sumak var. Bu da tercihe bağlı. Ekşi sevmeyenler koymasın sumak. iki çay kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber içine atıyorum. Yine dilerseniz dolma fıstığı, kimyon. Ben kimyonu sevmem yine dolmada. Ama köftede çok severim. Bazı şeyler zevke bağlı. Bu arada dolmanın içi çok güzel koktu. Güzelce karıştıralım. Yine isterseniz bir çay kaşığı tuz atabilirsiniz ama ben atmayacağım. Yine tuzlu yemek istemiyorum. Çünkü pirinçler şiştiği zaman tuz isteyebilir. Zevkinize kalmış. Ben bir tatlı kaşığı silme tuz attım içine. Ben biraz daha tuzsuz yiyorum. Benim evime misafir gelenler yemeklere tuz atıyorlar. Ekstradan. Şimdi arkadaşlar geçelim dolmaların doldurulmasına. Çok narinler. Şöyle açıyoruz. Tatlı kaşığıyla. Yani şu anda bu dolma içi e, pişmeden de yenilebilir gibi gözüküyor. Çok lezzetli, o kadar güzel bir kokusu var ki anlatamam. Böyle kapatıyoruz. Ve bu şekil bırakıyoruz. Şöyle açıyoruz. Çok nazikler. Yine böyle ağızlarını kapatıyoruz. Tencereye koyuyoruz. Doldurmaya devam ediyoruz.
Doldurma işlemimiz bitti arkadaşlar. Normalde tariflerde limon yok ama ben ekşi sevdiğimden böyle incecik dört dilim limon ilave edeceğim. Fazla da koyarsanız çok ekşi olabiliyor. Bu talebe bağlı. Bu benim zevkim. Sizler koymayın çünkü sumak da koyduk. Çok ekşi sevenler limon koyabilirler. Normalde biz dolmalarda bir su bardağı pirinç koyuyorsak eğer bir su bardağı da su koyuyoruz. Ama ben pirinci biraz ıslak bıraktığım için yıkadığım zaman da o yüzden bir su bardağına dörtte üç bardak su koyacağım. Bu borcamın kapağı da var ama demin yıkadığımız çiçekleri koymuştuk. Ama ben tabak koyacağım, kapatacağım. Ve böyle önceden kızdırılmış iki yüz derece fırına süreceğim. Takriben benim tahminim kırk beş dakika falan durması lazım. Ondan sonra da alacağım ve kapağını kapatıp demlenmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kabak çiçeği dolmalarımız pişti. Üstü de nar gibi kızarmış. Şimdi kapağını kapatıyorum. Biraz demlensin. Hafiften böyle sıcakla ılık arası olduğu zaman servis edeceğim. Şimdi buraya tabağa aldım. Bir bakalım nasıl olmuş. Biraz demlenmesini de bekledim. Güzel olmuş arkadaşlar. Harika. Herkese tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zil sesini de açmayı unutmayınız. Sağlıcakla hayırlı günler dilerim. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim.